Yaşamak. Bir balkon çiçeğiydi İlayda. Kendinin iz düşümünde zamana yayılmış bir yalnızlıktı biyografisi. Sönmüş mat haline nemli bir ruh üfledi periler. Boylanınca ketum bir sanrı buldu onu. Kaktüs olduğundan şüphelenmeye başladı. Tükürürdü kimi akşam misafirleri yüzüne. Beynini garip bir bunaltı sarardı. Sürüklerdi gün batımı ardından renkleri. Giderdi içine doldurduğu sıcaklıkta. Hızla soğuyan bir cesede dönerdi. Denize karşı balkonda zor yaşamak. Sahile kaçmaya yeltenince deniz kumu vurur, kuşlar sahilden kaçardı. Bu eşik, beşikten düşmek. Kuşların deniz aşırı tacizine katlanamazdı. Deniz kadar gerçek bir düşün sandalında kardeşi bir deniz anasıydı, kumsalda nikotin kokardı. Tuzlu bir öyküdür kıyıda portakallanmak. Hançeri rüzgarların koynunda, rüzgarlar vatansızdı, ılıman manalı. İçten tenine sinen ter yapışkanlığı budandı. Lal bakan göz seyirmeleri meczup bir seyre bulandı. Gerçekleşmelerin benliğinde büyük izler, yüzü daha kederli, dalları alıngan. Yaz akşamlarına kuruyan bir soluk oldu. Bunu atlatmanın hiçbir yolu yok. Bükülgen imgesiydi balkonun. Sadece balkon çiçeği, ne bilsin. Kime ne anlatsa eksik anlatacak, kim ne dinlese tam anlamayacaktı. Mezarında yaşamak denir buna. Oysa böyle olmamalıydı. Bir gece intihar etti. Tek hayali bir yelkenli olmaktı. Kaybolup gitmek yakamoz içinde. Yelkenlinin balkon çiçeği olmak istemesinden hiç haberi olmadı.